Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim. Tekrardan karşınızdayım. Zula oynayacağım bu akşam arkadaşlar. Safranbolu haritasında rekabet giriyorum. Tekim arkadaşlar, kimse yok. Birkaç gündür video atamıyordum, biliyorum özlediniz bizi. Ben de sizleri özledim arkadaşlar. Dersem bilmiyorum özlediniz mi bilmiyorum ama ulan kimse de sormadı abi sen neredesin, niye video atmıyorsun? İnsan bir merak eder be kardeşim. Gerçi önemli bir şey yok hani. Fırsatımız olmadı, vaktimiz olmadı atmak için. Ama insan gene de bir sorar da hani. Ama olsun, ben sizleri gene de seviyorum, özledim arkadaşlar. Şimdi güzel bir video çekelim. Bu akşam Fener'in maçı var. İnan maça konsantre oluyormuş. Kafa olarak maç hazırlıyormuş kendini. Sanki çıkıp kendi oynayacak pezevenk. <clears throat> Kadir zaten bir var bir yok arkadaşlar. O uyuyor, yatıyor, bir şeyler yapıyor. Diğerlerinden haberim yok. Maçımız da başlıyor, evet. Bu arada kanalıma abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şu aboneyi 500.000 yapalım. Aboneye ulaşalım. Emeğimin karşılığını alamıyorum ya. Emeğimin karşılığını alamıyorum abi. Evet. Bakalım nerede başlayacağız. Arkadaşlar hiç yani kaç gündür oynamıyorum Zula'yı. Direkt bilgisayarı açtım, oyunu açtım ve direkt video çekmeye karar verdim. Ben de maçı izleyeceğim çünkü. Maça kadar bir video çekeyim dedim. Evet. Başlıyor. Ne tarafta başlayacağız? Bence bomba kurmada. Doğru bildim. Haydi bakalım. Pingimiz 13.
Bombayı kur ve patlat.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Oo. Lan elim çok kötü.
Herkese iyi oyunlar dilerim.
İlk kan.
O elim çok kötü. Allah koruyun beni.
Bir kişi kaldı.
Çok iyi.
Bomba kuruldu.
Adam orada çarpışıyor. Ben bomba kurmanın derdine düşmüşüm.
Gel gel gel, kısa gel. Çık oraya.
İki kişi.
Öl.
Gladio kazandı.
Ah. Oh, böyle başlamak da güzel oluyor ama inşallah böyle gideriz.
Bombayı kur ve patlat.
Lan çıkın oğlum de. Ne oldu şimdi girdin oraya? Yani buraya girdin de ne oldu? Bizim base gelebilir biri. Söylüyorum, kendim bakmıyorum. Gerçi bizim uşak orayaydı ama. Ana!
İki tane mid var, birinin canı az.
Zula kazandı.
Lan oğlum yapmayın ya.
Bombayı kur ve patlat.
Void gitti. Ula cöbördük ya. Mid kapı var. Aman ya Rabbi ya Resulallah. Tünel dikkat.
Bomba kuruldu.
Aha.
Gladio kazandı.
C4. Ya ama adamlar 4 kişi kaldı.
Bombayı kur ve patlat.
Olmadı bu ya. Abi bak, bir önceki el oraya atmıyor. Ondan öncekinde 3 eldir. Yani oraya atmıyor. Geliyor o el oraya atası geliyor. Ne hikmetse. Oo.
Kısa da.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Aha.
Tek başınasın.
Vay arkadaş ya. Nasıl beceriyorsunuz arkadaş?
Sarı kutunun orada. Sarı kutuda. Gördün.
Tam kafadan.
Lan!
İki kişi, bir kişi kaldı.
B'de bu.
Ya.
B'deydi lan.
Zula kazandı.
Aha. Yok ya.
Bombayı kur ve patlat.
Cünübettin. Oraya ne ara gelmiş ya. Uzun yedi. Sen mi gelsen şu an? Uzun var. Ya sen miydin be oğlum?
Tam kafadan.
Sen miydin be oğlum?
Site'da. A site.
Kanka Zula'da mısın?
Evet. Kardeşim mesaj atıyoruz kimseden cevap gelmeyince.
İki kişi, bir kişi kaldı.
A site'da bu.
B boş.
B kur. Git B kur.
B giriyorum.
1 1.
Tek başınasın.
Allah Allah.
Bomba kuruldu.
Dur bakalım yerse yemezse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha ne diyeyim ya. Adam 9 kill almış ya.
Üç kişi, lider Gladio kazandı.
Hop. Öyle flash atarak girmeyle olmuyor işler asla.
Bombayı kur ve patlat.
Kadir videodayım kanka. Ha, sen bizim base mi geleceksin? Sen bizim base mi geleceksin? Bizim base geliyor. Ulan yakaladı herif beni. Ulan info veriyorum. Bu Alone Angel mıdır nedir? Bu nasıl yaşıyor ya?
Sarı kutu B kırıkta. B'de biri.
Zula kazandı.
Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Nasıl bir takıma denk geldik Kadir?
Niye, zor mu?
Bombayı kur ve patlat.
Lan rakip 4 kişi, biz 5 kişiyiz. Abi ya 4-3 yeniliyoruz ya.
Yine yenemiyoruz.
Böyle bir şey yok ya. Ben öldüm mü gitti ya. Ulan ben alacaktım. Gel yarim ol sultan.
Bomba kuruldu.
Ananı satayım.
Kısada. Benim oyun hassasiyeti ne oldu ya?
Uzun geldi, uzun geldi. Gösterme, zamanı oyna. Ya abicim.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Yok ya, bizim takımda harbi beyin yok ya. Adam aim'in ne olduğunu bilmiyor arkadaşlar. Yazıyor şeye.
Sorun anlamadım.
<laughs> Öylesine oynuyor işte, ne yapsın.
Aim ne demek diye soruyor.
Geldi açık.
Lider katili.
Ya bir sektir git. Anten. Abi aim'in ne olduğunu bilmeyen adamla oya giriyoruz.
Zula kazandı.
Böyle oluyor.
Bomba bölgelerini koru.
İki tane.
Bende bir kolsuzluk başlamış.
Uzun bir tane geliyor.
Ya Allah belanızı ya. Kısa gelin.
Tam kafadan. Bir kişi kaldı. İki kişi. Gladio kazandı.
Yok arkadaş yok ya.
Bomba bölgelerini koru.
6-4 oldu arkadaşlar. Adamın en sonuncusu bile 9 adam vurmuş. Bizimkilere bak ya. 2, 4, 5. 2 kişi oyun oynuyoruz ya burada.
<laughs>
Ki benim elim ısınık değil kanka yani bayağı bir kolum yok.
Amelelere gelmiş.
Oyun B gibi B dönün.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Canaz. Büyük kutu. Helal.
Bir kişi kaldı. Lider katili.
Smoke attı. Biri smoke attı. Çöz.
İki kişi.
Çöz çöz.
Ya şu Allah'ın cezasını kim verdi bize ya? Şuna bak ya.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Vallahi maç 4 kişiye 5 oynuyoruz ama arkadaşlar. Texron biz kaç kişiyiz zannediyorsun kardeşim? 5 kişi miyiz?
Uzun.
Abi uzun dönün. Kısa bakıyorum ben.
Uzundan ağa gitti ha. Kısa da.
İki kişi. Lider katili.
Lan oğlum Allah cezanızı vermesin ya. Vallahi billahi ya.
Uzun da abi. Canaz.
Kısa var, kısa var.
Kısa bizim adamla sıkıntı yok. Var ama yukarıda kanka üstünde. İkisinde canaz. İkisinde canı şöyle.
Bomba kuruldu.
Canı çok azalmış. Ya bir mermi değdi. Bir mermi bak, bir mermi değdi.
Zula kazandı.
Yanlara bak. Bak kendine.
Bomba bölgelerini koru.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya düştüğümüz takıma bak ya. O da uzunu salın diyor. 4'e 10 oynuyor.
Hı. E sal kanka. <laughs>
Saldılar zaten. Mid dikkat.
Ya iyi bakamıyorum ya.
Bir kişi kaldı.
Fare hassasiyetinde bir şey oldu.
A mı girdi?
Gladio kazandı.
Yok öldü. Hele şükür ya. 7-6 oldu arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
4'e 3 oynuyoruz. Hadi 3 diyeyim hadi. Hatta 4'e 2,5.
Tam kafadan.
Gel oğlum gel. B'yi bırakmayın.
Bir kişi kaldı.
Yok.
Info. Ah. Ses kasıyormuş. Lazım.
İki kişi. Gladio kazandı.
Lan arkadaş illa var ya, her şeyi ben yapacağım ya. <laughs> Yerden sniper alıyorum, adam vurup geri bırakıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Sniper da içi iş iyi değilimdir arkadaşlar sniper'da. Ulan sisi atamadık ya.
Kısa dikkat.
Bomba kuruldu.
Al işte.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Lan lan lan.
Yok abi ya. Yine bir şey oldu.
Zula kazandı.
8-7.
Bomba bölgelerini koru.
Kadir 18 kill aldı, bana en yakın 10 kill almış, düşün artık.
O kadar kötü oynuyorlar ya.
Zaten biliyorum yani.
Adamlar 15 15 14 14 gidiyor.
Yazmana gerek yok.
4'e 4 oynuyor.
Dördü uzunda mı? Ya taş ya, bıçağımızı attık.
Temiz iş.
Kanka oradan uzun nasıl bomba atacağım?
Kısa destek. Uzun var. Bıçağımı attım Kadir gene. Hiç affetme.
Kaç tane?
Uzun kaç var?
Bir kişi kaldı.
Uzun basmayın. Sadece kapıyı tutun çıkmasın. Helal, bu kadar ya.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
7. Şu şey 7. Kanka kapı girdi.
Kısaya flash at.
Can az, can az, can az, can az. Öndekinin can az. Zoom niye açıyorsun onu anlamadım ben. Hani
Bana tam info verseydin belki açmazdım. Ama veremediğin için yapacak bir şey yok.
Zula kazandı.
canlara bak.
Bomba bölgelerini koru.
Aha tutun abi. Bak bak.
Şeyde kısa başı var, can az.
Göstermeyin.
Can az.
Bir kişi kaldı.
Uzun da. Çukurda.
Kendimi yem olarak atsam mı?
Yani çukurda.
Çukurda hala. Aha bir bıçak da bizimkilerden geldi.
Gladio kazandı.
Uzatma. Roller değişiyor.
Ya şu kill sayılarına bakınca maçın uzatmaya gitmesi bile mucize ya.
Bombayı kur ve patlat.
Uzun yemedi. Oha ya. Bir kısa gelecek. Bir kısa var. Uzun da gitmiş olabilir.
Bomba kuruldu.
Uzun.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Çık la Ömer.
Tam kafadan.
Ya yuh ya.
Site'da.
Abi adamın
Ya olsun atladı be.
İki kişi, kelle
içinden geçiyor ya ben.
Kısa
avcısı.
Sağ sniper'ı sağlamlı. Ya bu niye şey rekabet gitti ben anlamadım.
Tek başınasın.
Kanka bir daha rekabet girmesin.
Lan sniper'da oynayabilecek miyiz ya bakalım.
Üç kişi, bir kişi kaldı.
A'da mıydı? Anasını satayım ya.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Herkes B oynasın B.
Şu 4 kişi bize oluyor ya ben bir şey yapıyorum. 3 kişi kaldı. Hadi buyur.
Bomba kuruldu.
Lan.
Bir kişi kaldı.
Mid kapıda. Ya bende de kolsuzluk var ya.
Gladio kazandı.
Ben aim sıkıntısı var. Haritadan gene düşüyorum amına koyayım.
Yok bende de var ya.
Yani
Ya gerçi ben epeydir oynamıyordum.
hayır mouse'un hassasiyeti değişti amına koyayım birden, ben onu anlamadım.
Bomba bölgelerini koru.
Düşürmeyi oynayacaklar, basmayın.
Kısa, mid kapı. Double'ın oradaydı. Ya kısa gelecek ya da midden gelecek.
Uzun var.
Uzun da iki tanesi.
Tam kafadan bir kişi kaldı.
Bu da uzun da çukurdaydı galiba. Yanlış görmediysem çukurdaydı. Yanı çok az. Site'da.
İki kişi. Gladio kazandı.
Ulan 26 kill aldım Kadir.
Ya bayağı vurmuş kanka.
Bomba bölgelerini koru.
Adamlar 3 kişi kaldı, olaya bak ya.
Ya nasıl maçlar ya?
Ya 13, 3 kişi kaldı herifler, maç 12'ye 10. Kısa var.
Amına koyayım. Kendi base pusuyor. Otopark tarafı. Bak şey gelecek. Tünel gelecek. Sniper kesiyor, dikkat et. Şapkalı o.
Ulan ne gaz oldu bende de be.
Yeşil dayı değil. Bir tanesi B'de. Garajda. Tünelde. Tam karşına çıktı. Yapacak. At bakalım. At. At.
Arkadaşlar adam bıçağı atamadı.
Info var mı? Adam istemiyorsun.
Yok da basmayın ya. A girmiş, A girmiş. Uzun dönsün biri.
Köşede.
Göstermeyin.
Yukarıda köşede. Yukarıda.
Bizim adama bak, bu bizim adam uzman. Teksin şu an.
Kısa kısa gösterme.
Bizim adam oynamayı bilmiyor mu? Teksin şu an.
Helal.
Gladio kazandı.
Helal.
Maçı kazandın.
Aha da maçı kazandık. Hele şükür ya, lider oldum ya. Ya böyle bir şey yok ya. Gerçi arkadaşlar hadi benim elim ısınık. Eğimim iyi değil. Çok kaçırdım sindirme konusunda. Herhalde bizim Lindworm kasası. Açalım bir bakalım. 20.000 XP. 20.000 ZP olsa olmaz mıydı? Galiba bizim takımda da öyle bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Ya epeydir oynamıyordu onlar da, yeni girdiler. Bu arada arkadaşlar lütfen tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olun arkadaşlar. Maç böyle bir maçtı. Bu akşam da böyle olsun. Videomu izlerken inşallah keyif alırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.